Hepiniz İrfan abimin bu seçim ofisinin açılışına ama en azından toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu toplantının en kıymetlileri sizlersiniz. Onun için sizlerle başladım. Ama bugün biz burada biz burada çok güçlü, çok gönülden, çok samimi bir ittifak olaraktan bulunuyoruz. Nasıl? AK Parti ve M H P teşkilatlarının çok kıymetli ilçe başkanı, kadın kolları başkanı, meclis üyeleri de burada. Bu yolda, bu davada bizi yalnız bırakmıyorlar. Ayrıca burada çok kıymetli geçmiş dönem Yüreğir AK Parti ilçe başkanlığı yapmış, benim de beraber çalışmaktan keyif aldığım, mutlu olduğum Yaşar abi, Ahmet Çözer, Necip Fazıl kardeşim de burada. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler, şeref verdiler. Ben tabii her yerde geziyorum, birçok insanla görüşüyorum. Burada bugün değişik bir ruh var. Burada çok böyle inanmış insanlar bir arada. Yani İrfan abi sen diyorsun daha çok kişi gelecek ama önemli olan kişiden ziyade ben geldiğimde hissettiğim duyguya bakıyorum. Vallahi burada inanmışlar var. Bu işe gönül vermiş insanlar var. Her şeyin üzerinde davasına sahip çıkanlar var. Allah'a şükür ben de sizler gibiyim. Ben de Yüreğir'e gönül verdim. Yüreğirli'ye gönül verdim. Yüreğir'i Yüreğirlilerle beraber, sizlerle beraber bir arada hiç kimseyi birbirinden ayırmadan gönlümüze göre istediğimiz gibi bir Yüreğir yapmak için beraber çalışacağız Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, hepimizin Yüreğir'le ilgili hayalleri var. Yaşadığımız bu ilçeyle ilgili hayallerimiz var. Bizler el ele verdikten sonra, gönül gönül olduktan sonra, birbirimize inandıktan sonra hepsini gerçekleştirebiliriz. Buna inanın ve güvenin arkadaşlar. Sizlerin desteği çok kıymetli. Sizlerin inanması çok kıymetli. Çünkü sizler inandığınız zaman arkadaşlarınız, akrabalarınız, dostlarınız, mahallenizdeki komşularınız da inanır. Anlatırsınız. Biz Allah rızası için Yüreğir Belediye Başkanlığı'na aday olduğumuzda vallahi billahi insan ayırmadan oy versin oy vermesin otuz bir Mart'tan sonra bir Nisan'da inşallah herkesin başkanı olacağız. Sadece oy verenlerin değil.
Biz, ben uzun süre doktorluk yaptım. Sağlık yöneticiliği yaptım. Bir gün bile işimi yaparken, bir insanın derdini dinlerken kim olduğuna ne olduğuna bakmadım. Elimden ne geliyorsa, sağlığı nasıl düzelecekse onun için canla başla gayret ettim. İnşallah Yüreğir'de de sizlerle beraber bir arada daha güzel, daha iyi bir Yüreğir yapacağız. Kısmetse Fatih Başkanımdan alacağımız bayrağı onun bıraktığı yerden daha uzağa, daha yükseğe, daha ileriye beraber taşıyacağız arkadaşlar. Bunlardan endişeniz olmasın.